Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Bugün bir film serisinden bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. İnanılmaz psikopat bir film serisi. Ya gelmiş geçmiş en ruh hastası filmler olabilir ki muhtemelen de öyledir arkadaşlar. Human Centipede serisinden <laughs> bahsedeceğim size. Bilenler bilir. Çok meşhurdur. Human Centipede 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Bu filmler inanılmaz derecede yani aklınız hayaliniz duracak şekilde sizi sinir edebilir, ruh sağlığınızı bozabilir, psikolojinizi alt üst edebilir arkadaşlar. Ama yine de izlemeye değer mi? İzlemeye değer ya. Ben üçünü de oturdum izledim abi. Ya böyle kült, klasikleşmiş bir film serisi arkadaşlar. Ne oluyor? Bir hızlıca bir bahsedeyim filmlerden. Birinci film sıradan bir şey filmi yani. Gerilim filmi. Birinci film son derece sıradan. Psikopat ruh hastası bir adam var işte. Genç kızları alıkoyuyor. Bir tane de çocuğu kaçırıyor filan. Çinli miydi neydi unuttum şimdi. Onlar üzerinde bir deneyler yapıyor. Sanırım adam doktordu. Bu üç film birbirinden bağımsız arkadaşlar. Yani bir seri devam etmiyor. Tamamen bağımsız, farklı konular işleniyor. Birinci film tamamen sıradan bir gerilim filmi. İkinci film ise arkadaşlar bir iğrençlik filmi. Yani <laughs> hayatımda bu kadar iğrenç bir film. Yani böyle kan, vahşet, böyle bir nasıl anlatayım size, rezil bir film ya. İğrenç ötesi. Artık böyle kandan, böyle vahşetten mideniz bulanacak şekilde izliyorsunuz. Çok gerilim unsurları yok ikinci filmde. Tamamen mide bulandırmaya odaklı bir film olmuş ikinci film. Esas bence arkadaşlar Human Centipede denince bence esas film üçüncü ve son filmdir. Birinci filmde oynayan başrol ve ikinci filmde oynayan başrol oyuncusu üçüncü filmde bir araya geliyorlar ama gene tamamen bağımsız. Farklı bir evrende geçiyor. Farklı bir olaylar silsilesi. Ya olaylar dediğim aslında kapalı bir mekanda geçiyor. Ama üçüncü film çok önemli arkadaşlar. Bugün bizim değer verdiğimiz, önem verdiğimiz, hatta kutsal gördüğümüz birçok şeye arkadaşlar içinden geçiyor yani yerden yere vuruyor. İnsanlığın bütün değerlerini alaşağı eden acayip rahatsız edici bir film. Üçüncü film arkadaşlar. Üçüncü filmde ne oluyor? Kısaca bir özet geçeyim spoiler vermeden. Bir hapishane var. Onun da hapishanenin de başında Alman asıllı bir tane ruh hastası psikopat bir herif var, hapishanenin müdürü.
İşte suçlularla baş edemiyor. Nefret ediyor tabii. Aslında bütün insanlıktan nefret ediyor. Suçlulardan daha da fazla nefret ediyor. Ya işte bu suçlular çok masraf oluyor. İsyan ediyorlar. Şöyle yapıyorlar. Kavga ediyorlar. Bilmem ne, biz bunları bir ıslah edelim ama nasıl ıslah edelim diye düşünüyor. Bir tane de yardımcısı var işte ikinci filmde oynayan kısa boylu şişman arkadaş. O da onun böyle yardımcısı, böyle muhasebeci gibi, yardımcı gibi bir şey, aynı ofisteler. Ya işte böyle bir proje var diyor, böyle bir film izledim diyor. İnsan kırkayak diye diyor, bir diyor şey var diyor, yani tıbbi bir diyor buluş var diyor, tamam mı? Hiçbir zararı yok insanlara diyor. Ama işte onları birbirine bağlayacağız ameliyatla diyor. Bu şekilde diyor suçlular artık isyan edemeyecekler, problem çıkaramayacaklar. Hapishanenin masrafları da minimuma düşecek diyor. Bu tavsiye veriyor buna. Başlarda işte pek umursamıyor bu hapishanenin müdürü. En sonunda da kabul ediyor işte. Suçluları birbirine <laughs> bağlıyorlar. İnsan kırkayağı oluşturuyorlar. Film absürt, hatta komik arkadaşlar ama o absürtlüğün ve komikliğin içinde inanılmaz bir insanlık eleştirisi var. Yani anti-humanist, anti-insanlık bir film. İnsanlığın bütün değerlerinden nefret eden, bütün değerlerinden dalga geçen ve hepsini alaşağı eden. Yani dinden tutun, dinlere hakaret ediyor, ırklara hakaret ediyor, cinsiyetçilik var, küçük düşürme var, alay etme var, aşağılama var, ırkçılık, her şey, yani aklınıza ne gelirse arkadaşlar. Kötü olan ne varsa filmde toplanmış ama bunu böyle bir absürt bir şekilde, hatta komediye varan bir şekilde size sunuyor ama bu haliyle bile benim izlediğim belki de en rahatsız edici, en psikopat filmlerden biri arkadaşlar Human Centipede 3. Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, böyle bir film bir daha çekilmeyecek yani. Bu tarz bir filmi bir daha çeken biri kesinlikle arkadaşlar hapse falan atılır yani. O derece türünün son örneği arkadaşlar, bir daha böyle bir film olmayacak. Linçlerler yani, insan içine çıkamaz böyle bir film çekmeye kalkan biri. Ki dediğim gibi kimse de cesaret edemez zaten böyle bir filmi çekmeye. O açıdan benim gözümde kıymeti var arkadaşlar. Ben filmi dediğim gibi aşırı rahatsız edici buldum. Yani düşünün, film bittiğinde kendi kendime şunu söyledim ya, bu bir film miydi yani? Böyle bir film olabilir mi ya dedim kendi kendime. Bu bir film olamaz yani. Hani bunun senaryosunu yazan, bunu yöneten, bunun setinde oynayan, bunlar nasıl akıl hastası dedim yani kendi kendime.
Ama arkadaşlar yani izlemeye değer mi? 3 filmde arkadaşlar izlemeye değer, farklı kült filmler arkadaşlar. Klasik filmler. Bir daha dediğim gibi bu tarz filmler asla ve asla kimse çekmeye cesaret edemez. Ama 3. filmi dediğim gibi konular zaten birbirinden bağımsız. Yani başından izlemenize de gerek yok. Tamamen bağımsız filmler. Hani hiç vaktiniz yoksa 3. filmi muhakkak bir izleyin derim arkadaşlar. 3. filmi en azından. Birinci film klasik standart bir gerilim. İkinci film çok iğrençti. Yani izlemeseniz de olur aslında. Bayağı bir mide bulandırıcıydı. Ama üçüncü film arkadaşlar insanlık eleştirisi bakımından, ya insanlık eleştirisi diyeceğim ama dediğim gibi eleştiri de diyemiyorum. Bir saldırı yani. Absürt bir şekilde insanlığa nefret kusmuşlar arkadaşlar. Türünün son örneği, hatta tek örneği olarak gerçekten izlemeye değer, kıymet verdiğim bir film arkadaşlar. Önem verdiğim bir film. Yani psikolojiniz sağlamsa eğer, çabuk etkilenen biri değilseniz ya da izlediğiniz bir şey uzun süre sizde etki bırakıyorsa kesinlikle hiçbirini tavsiye etmiyorum. Ama seviyorsanız bu tarz filmleri Human Centipede serisi arkadaşlar meşhurdur yani. Gerçekten bu tarz filmleri yani rahatsız bir şekilde ben rahatsız olmaktan hoşlanıyorum izlediğim şeyden diyorsanız Human Centipede serisi, özellikle 3. film arkadaşlar tam size göre. İzlemenizi o açıdan bakıldığında tavsiye ederim arkadaşlar. Neyse, videonun sonuna geleyim dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.